Ee, arkadaşlar merhaba, hız konusundan devam ediyoruz. Bu hafta hız konusunda tepkimenin hızını etkileyen faktörlere geçiş yaptık. Tepkimenin hızını etkileyen faktörlerde maddenin cinsine bakacağız ilk olarak. Maddenin cinsi konusunda e, size böyle birkaç basamaktan tepki verecektir sorularda. Bunların hız karşılaştırmasını ister. Bu tarz sorularda ilk önce bakmanız gereken yüklü taneciklere bakın. E, yüklü taneciklerde aynı ve zıt yüklü olması önemli. Aynı yüklü olanlar zıt yüklü olanlara göre daha yavaştır. Eğer birden fazla zıt yüklü veriyorsa bu sefer tanecik sayısına bakın. Tanecik sayısı fazla olanın hızı daha yavaştır diyebilelim. E, moleküller arası için de bu geçerli. Moleküller arasında hangisinin molekül taneciği daha fazlaysa hızı daha yavaştır diyeceğiz. E, diyelim ki iki tane birden fazla zıt yüklü verdi taneciği dışında. E, mesela bu soruda gümüşle kurşun arasında bir kıyaslama istiyor benden. E, benim aktif metallerim vardı, bir de pasif metallerim vardı. Pasif metallerden kastım soy metal, yarı soy metallerim vardı. Eğer soy metal ve yarı soy metal varsa zıt yüklülerde onlar aktif olanlara göre daha pasiftir ve daha yavaştır diyebilelim. Şimdi bu iki ve üçte bakıyorum. Buradaki gümüş benim e, yarı soy metalime denk geliyordu. Şu kısımda amfoter metalime denk geliyordu. Yarı soy metal pasif olduğu için ben burada zıt yüklü olanlarda üç büyüktür iki diyebilmeliyim. Buna dikkat edin. Ee, sadece buradaki normalde tanecik sayısına bakarsam iki büyük üç demem lazımdı ama bu kısımda e, aktiflik pasiflik kısmını vermiş. Oraya dikkat edin. bir ile dörde bakıyorum. bir ile dörtte ise taneciği bu kısmın ilk öncülde dört tane. Şu kısma baktığımda on üç buçuk tane taneciğim olduğu için ben diyorum ki birin hızı dördün hızından daha yüksektir yorumunu yaptık. Hemen burada başka bir örneğe bakalım. üç tane yüklü taneciğim var. Bunlar arasında sadece iki zıt yüklü olduğu için direkt ikinin hızı hepsinden yüksektir diyebilelim. bir ile üç arasında kıyaslama yapalım. bir ile üç arasında kıyaslama Kıyaslama yaptığımız zaman şimdi şu kısımda bakıyorum tanecik sayım toplam altı. Bu kısımda bakıyorum tanecik sayım toplam üç. O zaman ben diyorum ki birin hızı, hatta sadece iyon taneciğine bakarsam taneciğim iki olarak da alabilirsiniz. İyon sayısı e, birinci öncülün tanecik sayısı daha fazla olduğu için şu kısımda üç fazladır, daha hızlıdır diyorum. Sonra biri aldık. En sonunda moleküler halde olan dördü yerleştirdik. Şimdi derişimin hıza etkisine bakıyoruz. Bunu daha önceki sorularda yapmıştık. Derişim hızımı etkiliyordu. Gençler K sabitini etkileyen Sadece üç tane öncülüm olacak. Bunu bir sonraki konu kısmında anlatayım. K sabitimi kesinlikle derişim ve tepkimenin cinsi etkilemiyor. Aktifleşme enerjimi, aktifleşmiş kompleksimi kesinlikle bunlar etkilemiyor. Tepkime hızımızı arttırıyordu. Daha önce net tepkimemizi yazıp tanecik sayısı cinsinden değerlerine baktığımızda hız karşılaştırması yapmıştık. Mesela bu kısımda tek adımda gerçekleştiriyor diye soruda bana kendisini belirtmesi lazım. Eğer belirtmezse sadece buradaki bilgilere bakarak ben tepkimenin tek basamaklı mı çok basamaklı mı olduğunu anlayamam. Şimdi tek basamakta gerçekleştiğine göre hız bağlantımızı yazdığımız zaman K çarpı girenlerin derişimlerini alıyordum. Gaz hali ve suda hali olması önemliydi. Çarpı dedik. Oksijeni aldık. Net tepkimemizi bu şekilde yazdık. Hız bağlantısını yazın demiş. Hız bağlantımızı da bu şekilde yerleştirdik. Hacim yarıya indirilirse. Şimdi hacim yarıya indirildiği zaman derişim bir önceki konuda anlatmıştık. İki katına çıkıyordu. Derişim iki katına çıkarsa şu kısımda derişimi iki katına çıkaralım. ikinin dördüncü üssü olarak alalım. Bir de şu kısmı iki olarak aldık. Şuradan on altı çıktı. on altıyı da iki ile çarptığımızda otuz iki katına çıkıyor diyebilelim. Oksijenin derişimini sabit tutun demiş. Oksijenin derişimini sabit tuttuk. Ee, azot monoksitin derişimini iki katına çıkaracakmışız. Şu kısmı iki katına çıkarırsak bu sefer sadece ikinin dördüncü üssünü aldığımız zaman buradan direkt on altı çıkacak. Hemen sıcaklığa etkisini konuşalım. Şimdi K sabiti değerimi de etkileyen üç tane etmenim var. T, S, K olarak aklınızda bulunsun. T dediğim temas yüzeyi. Şöyle kısaca yazalım. Temas yüzeyi. S sıcaklığımız. K da katalizör olarak aklınızda bulunsun. Şimdi sıcaklığım benim K sabiti değerimi arttırıyor diyebileyim. Tepkimemin hızını arttırıyor. İleri ve geri yöndeki hız sayımı arttıracak. Aktifleşmiş kompleksimi etkilemeyecek. Sadece ileri ve gerinin hızını arttırdığı için tepkime hızlanacak. Şuradaki cümle kafanızı karıştırmasın. Ee, sıcaklık aktifleşmiş kompleksimi etkilemez gençler. Size şu tarz bir grafik verdiği zaman hangisinin sıcaklığının fazla olduğunu e, şuradaki aktifleşmiş kompleks kısmı olarak düşünmeyin burayı. Hangisinin daha hızlı bir şekilde eşik enerjisini geçtiğine bakın burada. Eşik enerjisini geçen daha hızlı bir şekilde T iki olduğu için bu kısımdan T iki büyüktür T bir diyeceğim. Tekrar söylüyorum, sıcaklık aktifleşmiş kompleksimi etkilemez. Şuradaki cümle kafanızı karıştırmasın.
Şimdi bununla ilgili konuşalım. Sıfırdan küçükse bu tepkimeyi ben egzotermik tepkime dedim. Egzotermik tepkimelerle ilgili sıcaklık arttırıyormuş. Sıcaklık arttırırsam normalde ısı miktarının şu kısımda olması lazım. Sıcaklığı arttırdım. Etkin çarpışma sayısı ileri ve geride artar dedik. İleri ve geri yöndeki e, aktifleşme enerjisi değişmez demiş. Şimdi bu kısımda değişmez kısmını doğru alacağım. Sebebi e, ileri ve geri yöndeki hızı arttırır ama aktifleşme enerjisi atıyorum. Mesela ben şuraya kırk dedim. Tamamen uyduruyorum. Şuraya e, altmış diyeyim. Şu kısımdan şuradaki miktarların değişmeyecek. Sadece hızında arttırmayı gerçekleştirecek. Burada bahsettiği o. O yüzden buraya doğrudur dedim. Oluşan ürün miktarı değişmez. Sadece hızda bir değişiklik oluyor. Tepkimemi izlediği yol delta H bunlar kesinlikle değişmez. O zaman e, Ceyhan'a da doğru dedik. Aktifleşmiş kompleksin yapısını değiştirir demiş. Özellikle söylüyorum, sıcaklık aktifleşmiş kompleksimi etkilemez. O yüzden bu öncüle yanlıştır diyebilelim. Tepkimenin hızını her türlü arttırıyordu. Şimdi katalizöre geldik. E, katalizör tekrar söylüyorum K sabiti değerinde etkisi olacaktır. E, aktifleşmiş kompleksi etkileyen tek etmen katalizör olarak aklınızda kalsın. E, yani size şurada grafikte belirtelim. Tepkimem şu şekilde gerçekleşirken aktifleşmiş kompleksimi daha aşağıda bir değere düşürüyorsam ben bunlara katalizörlü tepkimeler diyebilmeliyim. E, katalizör benim aynı zamanda hızımda da bir artışı gerçekleştiriyordu. Benim eşik enerjisini geçen tanecik sayısı miktarım fazla ise ben buna katalizörlü tepkime diyebileyim. Tekrar söylüyorum, delta H'ım hiçbir etmen bu kısımlarda değişikliğe sebep olmayacak. Şimdi burada tepkimenin üzerine yazdığım kısımlar ya ortamdan bahsediyorum ya da katalizör hakkında size bilgi veriyorum demektir. Bunu organik kimyada da bol bol göreceğiz. Ee, şimdi nikel benim buradaki katalizörüm. Etkin çarpışma sayısı artar demiş. Daha doğrusu artar dememiş. Ben artar diyecektim. O yüzden öyle çıktı ağzımdan. Etkin çarpışma sayısı e, katalizör etki ettiği için buradan etkin çarpışma sayım artacaktı. Tepkimenin hız sabitine artıyor diyeceğim. Aktivasyon enerjisinden bahsediyor. Aktivasyon enerjisi eşik enerjisinden bahsediyordu. Şekilde bir e, değer çiziyorsam şu şekilde çizdiğim ikinci durumdaki öncül benim katalizörlü tepkimem anlamına geliyordu. Aktivasyon enerjim atıyorum şurada kırk ise şurada sallıyorum otuz olabilir. O yüzden aktivasyon enerjimde azalmaya sebep olur diyorum. Oluşan ürün miktarıma etkisi olmayacaktır. Yine aynı ürünleri e, oluşturacağım. Sadece hızda bir değişikliğe sebep oluyorum diyorum. Aktifleşmiş komplekste yine azalma meydana geliyor diyebilelim.
Şimdi bu kısımda konuşalım. Ee, verilen grafikte diyor katalizör kullanılırsa bir, iki, üçte gösterilen nicelikler nasıl değişir demiş. Hemen katalizör kullanılırsa yeni tepkimeyi şu şekilde çizdik. Şimdi yeni tepkimeyi bu şekilde çizersek şu birinci öncülde ilk önce tek tek açıklamasını yapalım. Birinci kısım son eksi ilk olduğu için bana delta H'tan bahsediyor. İkinci ve üçüncü kısımda ileri ve geri tepkimenin enerjisini gösteriyor bana bu kısımda. Ee, şimdi ben şu şekilde çizdiğim zaman yine girenler ürünleri oluşturdum. Sadece benim burada aktifleşmiş kompleksim değişmiş oldu. Aktifleşmiş kompleks değişirse ikinci ve üçüncünün değeri değişir. Birincinin değerinde herhangi bir değişiklik olmaz diyelim. iki ile üçün değerini de konuşurken aktifleşmiş kompleks azaldığı için iki ile üçün değeri de azalır diyebilelim. Pekiştirme sorularımıza bakalım. Hızlarının karşılaştırılmasını istemiş. Hangisi daha hızlıdır? O soru, soruda buna bakacağız. Şimdi burada ilk önce yüklü olan taneciklere bakacağız. O zaman Denizli'yi, Edirne'yi, Adana'yı eledik. Yüklü taneciklerimizde ee, Bursa'da, Ceyhan'da zıt yüklü. Bu sefer tanecik sayısına bakalım çünkü ikisi de aktif metalim. Tanecik sayısına baktığımda toplam tanecik sayım iki, toplam tanecik sayım dört. O zaman hızlı olan Bursa şıkkı olur. Bir sonraki sonumuz, soruda ee, klora göre birinci dereceden azot monoksite göre ikinci dereceden tek basamaklı bir tepkimeymiş. Hemen hız bağlantımızı yazalım. Hız eşittir K çarpı klora göre birinci dereceden azot monoksite göre ikinci dereceden tepkimemizi aldık. Hız bağlantımızı şu şekilde yazdık. Hız sabitinin birimini istemiş. Hemen birimleri yazalım. Mol bölü litre çarpı saniye hızındı. K sabitinin değerini bulacağız. Şuradan mol bölü litre dedik. Mol kare bölü litre kare, kare dedik. Şu kısımları sadeleştirdik. Litreyi yük, e, içler dışlar yaptığımızda yukarıya aldık. Litre kare bölü mol kare çarpı saniye hızın birimi oldu. Şimdi bize de bu kısımdan e, litre kare bölü mol kare çarpı saniye olabilir demiş. Doğrudur dedik. Tepkimenin derecesini istemiş. Derecesi şurası bir. Topluyoruz. Derece mertebe aynı muhabbette. Üçüncü derecedendir dedik. Kap hacmi yarıya indirilirse derişim iki katına çıkıyordu. Hız sabitinin toplam derişimini istemiş. Şöyle farklı bir renkle gösterelim. Ee, derişim iki katına çıkıyordu. iki çarpı ikinin karesi diyoruz. Çarptık dört, çarptık sekiz katına çıkıyor diyebiliriz. Cevap Edirne oldu. Hemen bir sonraki soruya bakalım.
Bakın şimdi bu soruda bana tepkimeyi vermiş, hız bağlantısı ile ilgili bilgi de vermiş. Ben bu tarz sorularda tepkime tek basamaklı mı çok basamaklı mı olduğunu rahatlıkla bulabilirim. Ee, şuradaki tepkime ile hız bağlantım uyuşmuyorsa demek ki bu tepkime çok adımlıdır. Ee, bana verdiği bu kısımdaki tepkime de her zaman net tepkimedir diyebilmeliyim. Tepkimenin molekülaritesini bulurken net tepkimeye göre konuşuyordum. Kesinlikle yavaş adıma göre yorum yapmıyordum. Yavaş adıma göre yaptığım yorum sadece tepkimenin mertebesiydi. Şimdi molekülariteye bakınca net tepkimemde katsayıları topluyordum. Girenlerin e, katsayıları toplamı beş olduğu için Adana'ya doğru dedik. Yavaş adımı demiş. Yavaş adımın ürünler kısmını belirtemez size. Sadece girenler kısmı ile ilgili bilgiye sahibim. Çünkü diğer mekanizmaları bilmiyorum. Girenler kısmında sadece X varmış. iki x'in kesin olduğunu biliyorum. Hal durumu ya gaz ya da suda olması gerekir. Şu şekilde olabilir diyorum. Doğrudur dedim. Tepkime mekanizmalıdır, yani basamaklıdır demek istiyor. Doğru dedik. Y'nin derişimi iki katına çıkarsa hız sabiti dört katına çıkar. Şimdi e, hız sabitini etkileyebilmesi için verdiği e, maddenin yani Y'nin hız denklemim içerisinde olması gerekir. Hız denklemim içerisinde olmadığı için bunun dışındaki herhangi bir etmen hız sabitime etki etmez. O yüzden Y'nin derişiminin artılıp ya da azaltılması kesinlikle hızda bir etkiye sahip değildir diyelim. E, Edirne'ye de bakalım. Doğruluğuna bakmış oluruz en azından. X'in derişimi iki katına çıkarılır. Y'nin derişimi yarıya inerse hız dört katına çıkar demiş. Y'nin derişimi hızı etkilemiyordu zaten. Bunu eledik. X'in derişimi hız denkleminde olduğu için alacağım. Ee, X kare şeklinde vermiş hızda. O zaman derişim iki katına çıkarsa şu şekilde alacağım. Hızım dört katına çıkar yorumunu yapabilirim. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Sıcaklığın arttırılması ile ilgili öncüllerden hangisi artar sorusuna bakıyoruz. Ee, eşik enerjisini aşan tanecik sayım artıyordu. Şurada şuna dikkat edin. Eşik enerjisi artmaz. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı artar. Yani benim bu kısımda verdiği durum yanlış. Şu soru güzel bir soru olmuş. Bu ikisinin mantığı aynı değil. Atıyorum şu şekilde grafiği verdi. Eşik enerjim şurada. Sıcaklığın arttırılması şöyle yaparken şu şekilde artan tanecik sayım artıyor diyorum. Şuradaki kısım değişmiyor. Burada da ondan bahsediyor. O yüzden ikinci öncülü almıyorum. Hız sabitini sıcaklık etkiliyordu. Artan bir grafik çizdiriyordu bize. O zaman bir ile üçü almış olalım. Hemen bir sonraki soruya bakalım.
Bize diyor ki grafiğe göre yorum yapmamızı istiyor. E, grafiğe göre yorum yaparsam bakın eşik enerjisi sabit, sadece tanecik aşan tanecik sayısı fazla olmuş oldu. O zaman ben T ikinin sıcaklığı T birden büyüktür yorumunu yapabilirim. <clears throat> O yüzden üçüncü öncüle yanlıştır dedik. Hemen birinci öncüle bakalım. T bir ve T iki. Ee, K sıcaklığında aktifleşme enerjisi farklıdır demiş. Aktifleşme enerjisi için yorum yaptığım zaman sıcaklık aktifleşme enerjisine etki etmiyordu. Sadece ileri ve geri aktifleşme enerjinin hızlarını arttırıyordu. Kesinlikle enerjilere etkisi yoktur demiştik. O zaman birinci öncülü de eledik. İkinci öncüle baktığımız zaman sıcaklık T birden T ikiye getirildiği zaman birim zamanda ürün veren çarpışma sayısı artar. T ikinin hızı yani sıcaklığı daha fazlaydı. Sıcaklık fazla olduğu için e, eşik enerjisinden geçen tanecik sayısı fazla. Bu sebepten çarpışma sayım da fazladır diye bilmeliyim. Hemen bir sonraki soruya bakalım. K sabitinin değerinin değişip değiştirilmediği duruma baktığımız zaman T S K'yı alıyorduk. T, temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör olarak almıştık. Şimdi burada tepkimeye girenlerin derişimi demiş. Şu kısımda baktığımız zaman tepkimeye giren maddemin derişimi kesinlikle e, benim K sabiti değerimi etkilemiyor. Zaten derişim konusunda buna bakmıştık. Sıcaklığım arttırıyor diyorum. Şimdi tepkimeye giren maddenin türünden bahsediyor. Mesela sallıyorum şurada X olsun, yavaş basamağım Y olsun. Ben buraya gaz hali diyeyim, buraya sıvı hali olarak aldım. Şimdi ben normalde burada sıvı halini alırken e, sıvı halini hız sabiti değerimin içerisinde yazmıyordum. Burada sadece mesela X'i alıyordum. Tepkimemin türü benim K sabiti değerimi o yüzden etkileyebilir. Bu e, güzel bir öncül olmuş. Bu öncüle de dikkat edersiniz ama genellikle bu öncülü çok sorularda görmedim. E, şunun üzerinden konuşuyor. K sabiti değerimi etkileyen faktörlerinde bu kısımda dikkat edersiniz. iki ve üçüncü öncüle doğru demiş olalım. Buradaki sorulara bakarsınız, yapamadığınızda bana dönüş yapabilirsiniz. Şimdi son olarak temas yüzeyinin tepkime hızına etkisine bakalım. Temas yüzeyi bir kere benim K sabiti değerimin hızını arttırıyordu. Bunu aklımızda tutalım. Ee, burada uyguladığımız öncüller hepsinin hızında bir miktar değişikliğe sebep oluyor. Tekrar söylemiş olalım. Aktivasyon enerjisini sadece değiştiren e, katalizördür. Onun dışında verilen hiçbir madde değişikliği benim aktivasyon enerjimde bir değişikliğe sebep olmuyor. E, Tepkimemin izlediği yollarda bir sıkıntı yaşatmıyor bana. Yollar sabit kalıyor. Sadece e, etkin çarpışma hızımı, işte ileri ve yön, geri yöndeki aktifleşme enerjisini değil de hızlarında bir artışa sebep oluyor diyebilelim. Şimdi bu soruyla ilgili konuşalım.
Tepkime hızları arasındaki ilişkiyi bulmamızı istemiş. Hemen bakıyorum, burada parça halinde, burada toz halinde e, magnezyum metalimin taneciklerini belirtmiş oldu. E, H C L miktarlarım ve derişimleri, hacimleri aynı miktardaymış. O zaman tepkime hızları arasındaki ilişkiye bakarsam toz halinde olduğu için temas yüzeyini arttırdım. iki büyüktür bir yorumunu yapabilirim. Birinci öncüle doğrudur dedim. Ee, hız sabiti değeri arasındaki ilişkiyi istemiş. Hız sabiti temas yüzeyi arttıkça artıyor demiştik. O zaman ikinci öncül de doğrudur dedik. Oluşan e, H iki miktarları eşittir demiş. Şimdi şu kısımda hızımı etkiliyordu. Benim e, sonucunda oluşan ürün miktarında herhangi bir değişikliğe sebep olmuyordu. O yüzden oluşan H iki miktarlarım eşit olacak. Sadece biri daha hızlı, biri daha yavaş bir sürede oluşturmuş olacak. Üçüncü öncüle de doğrudur dedik. Pekiştirme sorularına bakalım kısaca. Bu soruda şimdi bana e, dikkat ederseniz derişimlerin birbirinden farklı. O zaman ben derişimler birbirinden farklıysa her ikisi için ayrı tepkime alayım. Birinci kap için tepkimemizi yazalım şöyle kısaca. Şuraya yazalım. Şurada sadece H iki'yi yazayım. Diğer ürünümle ilgim olmadığı için şu kısımdan mol sayılarına dikkat edeceğim. Şimdi ben buraya diyorum ki ikisinde de şu kısımlar çinkoların birer molmüş. Ee, birinci kapta litreler aynı olduğu için direkt molarite eşittir. M bölü V'den mol, molariteleri mollerle aynı oranda olmuş olur. H C L'in mol sayısı da iki mol. Kat sayılarım ile mol sayılarım orantılı olduğu için herhangi bir artan bir tepkime türüdür demiyorum. Kat sayısına oranla baktığımda bir iken bir mol ise bir iken buradan bir mol kadar H iki oluşur diyeyim. İkinci kap için yazalım hemen tepkimemizi tekrar. Şimdi şu kısımdan yine bana bir mol olarak vermiş. Bu sefer burada H C L'in de mol sayısını yine bir mol cinsinden vermiş. Kat sayılarım ile mol sayılarım orantılı olmadığına göre ben burada artan bir tepkime türüdür diyeceğim. Burada kat sayısı iki iken bir molün tamamını kullanırsa yarısı olduğunda yarısı kadar bir mol kullanıp sıfır virgül beş mol kadar bir artışa sebep olması gerekiyor. Kat sayısı bir iken sıfır virgül beş ise kat sayısı bir iken yine oluşan H iki miktarı sıfır virgül beş mol olması gerekir. Açığa çıkan H iki miktarları eşittir demiş. Ben ikinci öncüle yanlıştır diyebilmeliyim. Birinci kaptaki tepkime daha hızlıdır demiş. Şimdi birinci kaptaki tepkimeme bakıyorum.
Burada H C L miktarım iki molar, buradaki H C L miktarım ise bir molar. H C L derişimin birinci kapta daha fazla olduğu için ben burada diyorum ki o zaman miktar olarak fazla olduğundan dolayı birinci kaptaki tepkime daha hızlıdır diyebilmeliyim. Ee, K sabiti değeri daha küçüktür demiş. Şimdi hız sabiti K değerinden konuşursam burada herhangi bir temas yüzeyinden bahsetmemiş aslında bu soru. Tamamen ee, tanecik türü üzerinden konuşuyorum. Herhangi bir temas yüzeyinde sıcaklık aynı sıcaklıkmış. E, katalizörde de herhangi bir değişiklik olmadığına göre K sabiti değerinde bir etkisi yoktur bu sorunun diyebilmeliyiz. Özür dilerim, şuraya artı demişim. Buranın da eksi olması lazım. Hidrojen derişimlerimizi eşit bulmamıştık. Dediğim gibi bu soru temas yüzeyiyle çok alakalı olmamış. Tamamen eşleştirme sorusu olmuş. Geçtik. Evet, temas yüzeyiyle ilgili başka bir soru. Katı haldeyim. Toz haline yerleştirmiş magnezyum metallerimi. Buna göre hangileri doğrudur kısmına bakıyoruz. İkinci kapta birim zamanda açığa çıkan hidrojen gazı miktarı birden fazladır demiş. Şimdi ben ikinci ve birincisi için konuşuyorum. Bu şekilde konuşurken e, açığa çıkan hidrojen gazı miktarımıza bakalım. Yine tepkime üzerinden gidelim. Molariteleri alır arasındaki değeri vermiş ama tepkime üzerinden gittiğim zaman burası toz halinde, burası parça halinde vermiş oldu bana. iki ile bir arasında yorum yaptığım zaman toz halinde olduğu için e, etkin çarpışma hızım artacaktı. Yani tanecik sayısı verdiği üründeki tanecik miktarım daha fazla olacaktı. O zaman ikideki hız daha fazla olduğu için ikinin e, hidrojenin açığa çıkması miktarı ile birin daha fazla olması gerekiyor. İsterseniz tek tek tepkimeyi yazdığımızda da şu kısımdan alalım iki için. Biz şuraya demiştik ki iki molar. Şu kısımda zaten hepsi için aynı oranda alalım. bir alalım. Burada aynı şekilde açığa çıkacak. Şuradan bir çıktı diyelim. Ama şunun için konuşursak burayı bir molar vermiş. Burayı da biz bir molar alırsak eşit miktarda alıyoruz. E, katsayılarla eşit olmuyordu. O zaman buradan bir molar kadar kullanırsam buradan sıfır virgül beş molar kadar kullanıp sıfır virgül beş molar kadar hidrojen oluşturmuş olacaktım. E, ben o zaman birinci öncülü doğrudur diyorum. İkinci kaptaki birinci kaptakine göre hidrojen miktarını fazla yapmış oldum. E, tepkime hızları arasındaki ilişkiyi yaparsam bir kere parça halinde olduğu için üçü, e, özür dilerim biri en sona almamız gerekiyor. Şu ikisi toz halinde. Toz halinde olanların hangisinin molaritesi daha fazla ise ben onun hızı daha fazladır diyebilelim. Zaten birinci e, pekiştirme sorusunda da aslında burada molariteleri üzerinden ilerlememizle ilgili bir soru olmuştu. E, temas yüzeyiyle alakası çok yoktu. Ben o zaman ikinin miktarı daha fazla olduğu için iki büyüktür üç dedik.
Parça halinde olduğu için de birin hızı diğerleri arasında en düşüktür yorumunu yaptık. Sıcaklık arttırılırsa kaplardaki tepkime hızı artar demiş. Sıcaklık hızları arttırıyordu zaten aynı oranda. üçe de doğru demiş olalım. Şimdi hız konusu burada bitti gençler. Ee, konu tarama testlerini kontrol edersiniz. Yapamadığınız soruları mutlaka atın. Ee, bu konu oldukça basit bir konu. Karıştıracağınız tek nokta burada. Ee, hızı etkileyen faktörler. Hızı etkileyen faktörlerle ilgili bolca soru çözün. Hangisinin neye etki ettiğine dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada kelime oyunları yapılıyor. Kelime oyunlarına dikkat ederseniz oldukça basit bir konu. Ee, soruları tekrar dediğim gibi soru bankasından da konu tarama testlerini de çözün. Bana dönüş yaparsınız yapamadığınız yerlere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.